Biz birlikte olamayız.
Biliyorum, evet.
Ne yapacağız peki?
Şu suratın halini görünce daha da korkmaya başladım.
Uzak Şehir final etmesin diyenler videomuzu beğensin ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Cihan Alya'dan boşanmayacaktı ve Alya çok sinirlenecekti. Bunu öğrenen Sadakat Hanım Cihan'a çok kızacaktı. Zerrin ise Demir'le evlenecekti. Bunu duyan Kaya çok sinirlenecekti ve Zerrin'in nikahını basmaya gelecekti. Nare ise Şahin'le mi evlenecekti? Bunu duyan Cihan çok sinirlenecekti. Ve Nare'ye ne yapacaklardı? Nare Özkan'dan ayrılacak mıydı? Şahin hapisten çıkacaktı ve izin vermeyecekti Zerrin ile Demir evlenmelerine. Alya ve Cihan'ı sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.